Koronavirüsü bazıları için çilek kapısı, bazıları için ekmek kapısı oldu. Daha önce 5 liraya satılan maskeler koronavirüsü çıktıktan sonra 90 liraya satılmaya başladı. Maske almak için ellerini sizin cebinize uzatanlara fırsat vermeyin. Bu fırsatçılara fırsat vermemek için ben de sizlere günübirlik, tek kullanımlık bir maske yapmaya çalışacağım. Yapacağım bu maskeyi çok rahat bir şekilde trende, otobüste, sokakta, iş yerinde kullanabilirsiniz. Bu maske %100 koruma sağlamasa bile insanların elleriyle, kollarıyla, elbiseleriyle ağız ve burunlarını kapatmalarından daha iyidir. Şimdi bu maske için benim gerekli malzemelerim bir tane peçete, iki tane lastik ve bir buzdolabı poşeti, bir tane de tel zımba. Ben şimdi maskemin yapımına başlıyorum. Peçetemi açtım. Buzdolabı poşetini peçetenin üzerine şu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi hemen şu taraftan lastiği yerleştiriyorum. Hafifçe büküyorum. Bir zımba teliyle lastiğimizi yerleştirdik. Evet, ikinci zımba telimi yaptım. Yapmış olduğumuz bu maskeyi şimdi bir manken üzerinde denemek istiyorum. Maskeyi hemen yan tarafa alıyorum. Mankenim de geldi. Çok tatlı, şirin bir manken. Sizinle tanıştırayım. Şimdi mankenimin ağız kısmına şu maskenin kağıt kısmı gelecek. Dış yüzeye de naylon kısım gelsin. Hemen şu şekilde ayarlayalım.
Bu şekilde dışarıdan gelebilecek her türlü mikroba karşı önlemimizi almış oluruz. İsteğe bağlı olarak bu maske üzerinde toplu iğne ile 2-3 tane farklı yerden delik açabilirsiniz.